Efendim selamun aleyküm. Bugün 24 Kasım 2023. Günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde bizleri dünya ve ahiret saadetine ulaştıracak sebeplerle sebeplendirsin. Ne mutlu ki yaşadığı gibi değil, inandığı gibi yaşayana diyelim. Şimdi bugün 24 Kasım 1981 yılında öğretmenlerim günümüze ithaf edilen bir gündeyiz. Hani bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor ya Hazreti Ali, işte o gündeyiz. Yani Şeyh Edebali nasihatında bu çok güzel bir nasihatı var Osman Gazi'ye. Hani üç kişiye acı diyor. Üç kişiye acı. Cahiller arasındaki alime, zenginken fakir düşene, itibarlıyken itibarını kaybedene. İlk söylediği şey cahiller arasındaki alime. Öğretmen olmak, ilim insanı olmak, dert insanı olmak çok önemli. Eğitim diyoruz ya, eğitim. Bakın bu milletin evladı eskiden okula giderken Bismillahirrahmanirrahim'le başlardı dersine. Daha sonra değişik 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 sistemler geldi. Ama en acısı şu ki öğretmenlerin aslında hani yaşadığı gibi, inandığı gibi, yani yaşadığı gibi değil de inandığı gibi yaşamak, inandığı gibi öğretmesi lazım. Örneğin şimdi biz okullarımızda bir insanlığın varoluşunu okuduk. Neydi bu? Darwin teorisi. Neydi bu teori? İnsan maymundu. Maymundan evrildi, doğruldu, yontma taş devri, cilalı taş devri, boyalı taş devri, sonra insan oldu. Bunu öğrettik neslimize. Biz de bunu öğrendik. İnsanlar Adem'den ve Havva'dan doğma. Nuh Aleyhisselam ikinci atamız. İnanç sektöründe inanç olmayan insan nesli yetişiyor bu ülkede maalesef. Bunu yetiştiriyor öğretmenlerimiz. Darwin teorisinden maymun, yani hayvandan doğdun, evrildin, çevrildin, düzeldin, insan oldun diyorsun. Ama hayvandın dediğin insana verdiğin eğitimle insanca bir ahlak istiyorsun, insanca bir feraset istiyorsun. Efendim biz bunu bilim olarak öğretiyoruz, müfredat olarak öğretiyoruz. Ama nasıl öğretiyorsunuz?
Bunu önce Adem'i, Havva'yı, Nuh'u ve yaratılışı anlat ki ondan sonra evrildi, çevrildi, böyle bir teori var. Çok mu önemliydi biz Darwin teorisini okullarda okumamız? Mecbur muyduk bunu eğitilmeye, öğretilmeye? Örnek, ikinci bir örnek verelim. Şimdi bizim tüm toplumun, tüm milletin, birçok milletlerden oluşmuş Türk milletinin bir bayrağı var. Bayrak hikayesi nasıl anlatıldı bu millete? Nasıl eğitildik? Efendim, Osmanlı döneminde hilalle yıldız bir araya gelmiş. Sonra bu yansımış kanlar varmış yerde, yansımış efendim. Sonra Türk bayrağı olsun demişler. Allah Allah, Allah Allah. Yeryüzünde 600 yıl hükmeden tarih Türk olmadan yazılmayan dünya gerçeği varken bu kadar hüküm, bu kadar devletler kuran, bu kadar medeniyetler dağıtan bir millet veya bir topluluk veya bir imparatorluk veya bir devlet hilalle yıldızın bir araya gelmesini mi bekledi? Bu kadar mı bu millet ecdadını aşağılar, milliyetini aşağılar, toplumunu aşağılar? İşin aslı ne? İşin aslı şu. Hilal Peygamber Efendimiz'i temsil eder. Yıldız bir rivayete göre İslam'ın 5 şartı, bir rivayete göre de 4 halifeden sonra 5. Halife olan Osmanlı'nın devamı noktasında bir anlam ifade eder. İkisi de maneviyete çıkıyor. 3, renk kırmızı. Kanımız, canımız İslam'a feda olsun. Şunu eğitim müfredatında bir öğretmediler insanlara. Neslimize. O zaman ne olur? İşte birleştirici güç olur. Aslında bu böyle ama bunu farklı farklı hikayeleştirdiler. Farklı farklı anlattılar. Nasıl hayvan gibi yaşa, doğdun, insan gibi yaşa diye saçma sapan bir sistem anlatıldıysa, bakınız sömürge olan Pakistan'da, Hindistan'da, İngiliz sömürgelerinde logaritma cetvelini ders olarak okutmuş bu emperyalizm. Gençlerin beyni gitsin, yükselmek, ilerlemek veya muasır medeniyetine çıkmanın hedeflerin olmadığı bir dünyada yaşasınlar diye. Ve hayvan gibi, hayvan gibi doğdun, büyüdün diye inandırdığın nesilden insan gibi sonuç bekleniyor. Yazık. Şimdi eskiden Hani bugün derler ya bir söylem oluşturdular. Dumansız baca, kaynasız koca. Ya neymiş bu? Çekirdek aileymiş. Neymiş? Anne, baba ve çocuk. Peki biz eskiden nasıl öğrenirdik? Babaannenin yanında, dedenin yanında o ailenin örfü, adeti, geleneği, göreneği, aynı zamanda da bu toplumda bu millet olmanın yapısını anlatan bir eğitim vardı evlerde. Bir gelenek eğitimi vardı. Şimdi düğünler olur, efendim bayram neyse hemen evler ayrılır. Dumansız, baca kaynasız koca hesabıyla beraber herkes kendi evine çekilir. Çekirdek aile. Çoluk çocuğa karışılır. Hangi kreşe versek? Hangi bakıcıyı tutsak? Zaten kreşte, yuvada babaannenin yanı var. Dedenin şefkatli kolları var. Dedenin, babaannenin torun sevme sevgisini ve evladın, torunun da dedeyle, babaanneyle, atayla birlikte olma, yetişme duygusunu körelten bir aile ve yapıya büründük bu eğitimlerle, bu sistemlerle ve hepsinden önemlisi Şeyh Edebali'den devam edelim. Şeyh Edebali der ki, ananı atanı say, bereket büyüklerle beraberdir. Biz hani çocukluğumuzda okuduğumuz andımız vardı, andımız. Türk'üm, doğruyum, yasam, işte başlıyorduk böyle, devam ediyorduk. Ne diyorduk? Büyüklerimi saymak, küçüklerimi sevmek, yurdumu, milletimi her şeyden çok sevmek, çalışmak. Küçüklerine zina dedik, veledi zina dedik. Büyüklerimize moruk dedik, yaşlı dedik. Ne küçüklerimizi saydık, ne büyük küçüklerimizi sevdik, ne büyüklerimizi saydık. Ya ne hale geldi toplumumuz? Çekirdek aileymiş. Ve bu çekirdek aile bizi nereye getirdi? Örf yok, adet yok, gelenek yok, görenek yok. Yani geldiğimizde bu nereden? Bu işte bu İsmet İnönü döneminde 1947 yılında Amerikalılarla yapılan bir anlaşma var. Eğitim anlaşması. Talim Terbiye Kurulu. Yani işin özünde ne var? Türk eğitim sistemini 24 kişilik bir kurul var. 12 tanesi Amerikalıların seçtiği, 12 tanesi bizim seçtiğimiz ama en son o 12'de bizim seçtiklerimiz de Amerikalıların rıza gösterdiği bir sistem. Türk eğitim sistemini, Türk yapısını yeniden değiştirdiler mi? Değiştirdiler. Anaya moruk, Babaya bunak denen bir nesil yetişti. Öyle bir nesil yetişti ki ne yapsın öğretmenler? Bunlar da bu dertten muzdarip olur ama 24 Kasım'da, ama bunlar bir hakikatle bir sistem var ülkede. Bu sistem insanı yönetilme duygusuna göre bir yapıda yönettiğini inanıyorum ben. Çünkü bu benim dediklerim, ben keşfetmiyorum. İnsanlar bunu biliyor, yaşıyor, ediyor, eğiliyor. Ne zaman ki milli ve manevi değerlerle, dünyadaki modern ilimler, modern teknolojiler, modern bilimlerle bir nesil yetiştirme noktasında olursa öğretmenlerin bir günü olmaz, her günü öğretmenler günü olur. Ama işin aslında şu var. Tabii üç kişinin diyor Peygamber Efendimiz amel defteri kapanmaz. Bir, hayırlı evlat yetiştiren anne babanın. İki, ilim adamı yetiştiren, ilim yayan, ilim öğreten alimin. Üç, topluma hayırlı hasenat hizmetlerde bulunan idarecinin. Öğretmenlerimizin hayırlı nesil yetiştirdiği sürece memlekete, millete, devlete, ümmete, tüm insanlığa faydalı nesil yetiştirdiği sürece amel defterleri kıyamet kopuncaya kadar kapanmayacak. Çok kutsal, çok değerli, çok yani kutsallık izafesi gerektirmeyen ama çok kutsal bir meslek öğretmenlik. Ama maalesef, maalesef öğretmenler atadan, babadan, milliyetten, maneviyattan gelen kültürle bu eğitimi verememenin aslında sıkıntısını yaşıyorlar. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Eli öpülesi öğretmenler. Hepinizin elini saygıyla, hürmetle öpüyorum. Ve şu var, bir memlekette ilim, bilim ve teknolojiyi eğiten, öğreten, anlatan insandan daha kıymetli insan olamaz. Hepimiz bir öğretmenden hayatı öğrendik. Ve işin en enteresanı ne biliyor musunuz? En enteresanı da şu. Bugün Cuma'ya mübarek gün. Peygamber Efendimiz'e ilk yapılan Kur'an'daki vahiy oku. Bak ne güzel, muhteşem. Müslüman okuyacak, Müslüman akıllı olacak, Müslüman ilimle, bilimle, çağdaşlıkla, çağdaşlık derken oranı buranı açmak veya bir şeyler, alkol içip sefa yapmak çağdaşlık değil. İnsanlara en hayırlı olan, insanlara en faydalı olan, insanlara en hayırlı olandır. Mantığıyla oku. Ama maalesef toplumumuzda geldiğimiz noktada ekmekçi bir toplum olduk. Yiyen bir toplum olduk. Örnek vereyim size. Dünyada 3 tane ülke var ekmek şampiyonu. 3. sırada Fransa var. Fransız ekmekleri kişi başına günde 30 kilo yılda.
Almanya 50, Türkiye 100 kilo. Düşünebiliyor musunuz? Oranlara baktığınız zaman bu eğitim sistemi bizi getirdiği yer burası. Buna benzer birçok örnekler var. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İnşallah diğer gelecek olan 24 Kasım'larda ben ve benim gibi insanlar böyle şeyler söylemeden ilimin, bilimin, teknolojinin, modern dünyanın bütün birimlerini, ilkelerini, eğitimlerini, teknolojilerini almış ama milli ve manevi değerlerini de unutmadan o duruşla o bilimi, o teknolojiyi, o dünyayı kucaklamış bir nesillerimiz olsun. İnşallah böyle olsun. Kaynaşlı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı olan Birol Şahin bugün yeniden Refah Partisi'nden rozeti Fatih Erbakan tarafından takıldı. Bu stüdyolarda dedim ki başkan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday oluyorsun da bu elbise dedim, bu vücudu sıkar mı dedim. Sizin dedim başkanlığınız veya göreviniz pazara kadar mı olur, mezara kadar mı olur dedim. Mezara kadar olur dedim. Olmadı. Milli görüşçü Birol Şahin yuvasına döndü. Yeniden Refah Partisi'nde milli görüşten veya yeniden Refah Partisi Erbakan Hoca'nın oğlu Fatih Erbakan'ın ülke içinde çok faydalı bir geleceği olan bir lider olduğuna inanıyorum. Erbakan Hoca'nın rahliye tedrisatından, evinden, ailesinden biri olarak güzel yetişti. Bu vesileyle bugün de ülkemize bu milli ve manevi değerlerin anlaşılması, Siyonizmle mücadele noktasında bu milletin evlatlarını eğitmesi gibi kutsal bir misyonu bize yaşatan Erbakan hocamızın da ruhu şad olsun. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Birol Şahin yeniden Refah Partisi'nden aday oldu. Aday olacak. Öyle görünüyor. Adaylık süreçleri tamamlandı. Enteresan isimler var. Zaman içinde bunların hepsini değerlendireceğiz. Fakat öyle bir güzel adaylar var ki, öyle bir faydalı adaylar var ki, hakikaten Düzce'ye çok şey katacak. Ama bunun kararını verecek olan insanların kimin aday olması noktasında ve ne bizim ne onun ne bunun tabii kaderin sahibinin burada bir takdiri var ama adayları seçerken çok vicdani, insani değerler ve İslami değerlerle beraber çok vicdani değerler, çok insani değerler göz önünde bulundurulmalı.
İnsanların kaderlerine yön vermek bu vebaldir. Bugün güç elinizdedir. Güç insanı zehirler. Zehirlenmeyen gücün, ben istisnalar kaideyi bozmaz ama gücün, kudretin zehirlenmediği, zehirleyemediği bir siyasetçi ve lider Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. 20 seneden beri Türkiye'yi yönetiyor ve güç, ciddi bir güç ve bu güç zehirlenmedi. İşte özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu Gazze konusunda dünyadaki duruşu hakikaten takdire şayan. Bizim böyle liderlere ne özlemimiz varmış ya. Eksik var, hata var, yanlış var. Vardır, mutlaka var ya. Siyasette olacak, devlet yönetiminde. İş yapan hata yapar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze konusunda insanlığın öldüğü yerde ilk gündeki duruşuyla bugünkü duruşu arasındaki o asalet, milletimizdeki o hoşgörü demeyelim de o coşkuyu yeniden hayata geçirdi. Buradan da Sayın Cumhurbaşkanımıza bize uluslararası kamuoyunda milletimizi temsil ederken gösterdiğin o duruş için özellikle size teşekkür ediyoruz. Ediyorum. Edenler vardır, etmeyenler vardır. Herkesin fikri başka olur. Ama ben Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın o Siyonizmle mücadelede, o dünyada vampir ruhlu insanlarla mücadelede haç ve gül duruşundaki o güzel duruşundan dolayı bugün geldiği nokta hakikaten takdire şayan. Gazze'de insanlığın sesi oldu. İnşallah, inşallah insanlık önce insan, önce insan noktasındaki duruşundan dolayı Allah güç kuvvet versin. Efendim bu akşam Cumhuriyet Halk Partisi İl Milletvekili Sayın Talih Özcan kitabın ortasında bizim konumuz olacak. Ve enteresan olan ne biliyor musunuz? Şimdi seçimler geldi. Partiler adaylarını açıklıyor, enformasyon yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçildi, İl Başkanı Özcan Dağıstanlı seçildi, etti, eyledi. Daha bir kere basınla tanışmadı. Ben telefonunu başkasından aldım. Hiçbir enformasyon paylaşmadı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı kapandı mı dedim ben. Yok mu dedim. Diyenler de vardır. Yani ey Özcan Dağıstanlı, benim de hemşerim de. Suya sabuna dokunmadan abdest alınmaz. El yüz yıkanmaz. Siyasetin içine girdiyseniz partinizi temsil noktasında aday aday yapılan aday adayı başvurularında veya partinizle ilgili enformasyon yapın. Bizim için bu stüdyolar, bu objektifler millet için, Düzce için. Kim hayırlı söylüyorsa ona zaten açık. Ne dedik? Öncü Düzce'nin sesi, gözü, soluğu, ifadesi. Efendim saat 20'de buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.